Arkadaşlar şimdi bunu döküyorum. Daha sonra dolaptan süt alıyorum. Bir dakika. Hemen aldım. Önce de azıcık dökmem lazım. Bunu çöpe atıp geliyorum. Ay benim kafamı sütü de elimde götürmüşüm. Kafam çok güzel arkadaşlar. Kur'an kursundan geldim. Tamam. Bunlar köpük olacak. Efendim. Kur'an kapandı mı? Kur'an.
Yemin ederim amına. Çok iyi şarkı abla.
İçeride kardeşim kendini ninni açmış. Karıştıracağım iyice. Allah. Dökülmemesini arıyorum. Çalkalayınca dökeceğim. Evet, şimdi bunu takıyorum. Arkadaşlar. Hem de suyun güzelliğine bir bakar mısınız? Çok köpürdü. Evet, tabii kendimden gurur duyuyorum. Şimdi bunu yıkayıp yerine koyacağım. Yani annem evde olmadığı için bulaşık makinesini çalıştıramıyorum. O da çok birikti. Bunu yıkayacağım. Yerine koyacağım. Çok da mutluyum. Hep böyle olmasını isterdim. Yani evde kendim soğuk kahve yapmak isterdim. İlerleyen zamanlarında latte tozu alacağım. Tamamen kendim yapacağım. Arkadaşlar bunun kapağını taksam mı takmasam mı bilemedim.
Yani sayesinde değil.
İçeriden biraz geliyor. Kapağını bulamadım. Acaba şunu yapayım.
Bir bakmam lazım. Elimi değmek hayatta hiç istemem. Böyle içeceğiz. Buraları siliyorum. En sevmediğim şey. Bundan sonra yaşanacaksa açar mısın?
İşte o bir você.
Yağda izliyorum. Gelin size de göstereyim. Gördüğünüz üzere yani alan görünmüyor. Bu kamerayı da neden böyle pozlar verdiniz derseniz video çek, fotoğraf, foto çektim. Yani sese bakın gelin. O istedim gerçekten böyleymiş. Böyle bir sürü espresso var. Yani yapabileceğim. Arkadaşlar ben 2 dakika videoyu durdurmam lazım. İshal olmuşum. İshal olduğum için tuvalette fazla kaldım. Tuvalete giriyorum diye benim pov yaptığım şey. Gelin göstereceğim. Elbise giyince ben böyleyim. Bunu açacağım. Gerçek elim. Arkadaşlar normalde ben bu elbiseyi giymem hayatta. Camide hocalar en sevdiğiniz elbiseyi giyin dedi. Kapalı olsun dedi. Kapalı bir tek bu vardı. Diğerleri Allah börek. O yüzden tamam kızım bunu giy, yapacak bir şey yok. Hiçbir şey yok. Evet. O yüzden de bunu giydim. Dum dum dolayınyo atıyor. Tuvalet bir birisi mi arıyor?
Dur bir dakika. Şimdi gece biraz ilmek evime gelmesin de aman tanrım derim. Ne kadar şarkılıyorsun. Sarısını çıkıyorum bence. Arkadaşlar bu bildiğiniz latte oldu lan. Bir dakika tadına bakacağım. Latte ise espresso süt karıştırınca latte oluyor. Valla. Tamam. Bir dahaki espresso sütle karıştıracağım. Daha sonra latte sütle karıştırıp çarpacağım. Böylece latte soğuk yapacağım. Hiç gerek yok. Çatlamayın. Çatlamayın. Size demiyorum. Bize çatlayanlara diyorum. Yok yok yok. Birazcık daha çarpılayayım. Hepsi çok az. Bu hemen yazık.
Abla bir gelsene.
Bir dakika durdurmayacağım. Efendim ablacığım. Hı?
İzmir çok kötü oldu. İzmir şu an felaket yandı. Deniz şu an yangın içinde. Yani belki İzmir'deki deniz gidebilirsin. Şu an İzmir denize çok yakında. Bir metre.
Yaz bir gel, sana nasıl kahve yaptığımı göstereceğim.
Çok güzel oldu. Fazla çarptım. Arkadaşlar normalde ben böyle biri değilim. Hepsini camide öğreniyorum. Hadi ya. Çok güzel oluyor. Latte çok. Bu bulaşıklı haliyle sütlü köpük yapacağım. İçine buz da atabilsem. Ama buz atamamamın sebebi buzlukta buz olmaması. Yan komşudan da şimdi isteyemem, annem yok. Hafif baksanıza rengi değişiyor. Bunu da bir taktikte görmüştüm. Size katacağımız şeyi de hazırlıyorum. Bunu çarpılıyorum. Ay olmuş. Ve 5 dakikaya kalmaz içmem lazım. Yaptıktan sonra videoyu kapatacağım. Tadını çok merak ediyorum. Bunun tadı bile böyle, onun tadı nasıl Allah bilir. İçinde köpük oldu ya. Bitti. Tekrar. Arkadaşlar dayanamıyorum, ben buzluğa bakacağım bir daha. Olmaz ya. Kapatıyorum.